Bugün sana belki de bir şeften hiç duymadığım bir şey söyleyeceğim. Hiçbir sofra evdeki sofranın yerini tutamaz. Hiçbir yemekte evde yapılan kadar güzel olmaz. Bosch'la yollarımız tam da bu noktada kesişti. Yıllardır hep mutfağınızda şef sizsiniz derim. Bosch da 100 yıllık tecrübesi, güvenilirliği ve iyi yemek evde yenir felsefesiyle mutfağa aynı perspektiften bakıyor. İşte bu yüzden hepimizin hak ettiği lezzetli yemekler evlerde pişsin diye Bosch'la beraber bir yolculuğa çıkıyoruz. Bundan böyle evinde sevdiklerine en iyisini pişirebilmen için tarifler, püf noktaları ve ilham veren önerilerle yanında olacağız. Sen de Bosch Home Türkiye'nin sosyal medya hesaplarını takip ederek bu yolculukta bize eşlik edebilirsin. Hadi katıl bize çünkü en güzeli evde. Efendim hoş geldiniz. Bugün hep beraber bir Sacher turta yapacağız. Adı biraz fiyakalı. Avusturya filan yıkılır Sacher turta filan gidersiniz Viyana'da böyle fayton mayton gezerken bir Sacher turta yiyelim dersiniz. Çok da zor değil yapması. Bak aynen böyle ocakta başlıyoruz. Tereyağı ve sütü ilave ediyorum. Tereyağı eridi, süt de hafif hafif ısınmaya başladı. Kapatıyorum altını, çikolatayı ekliyorum. Oldukça akışkan ve güzel bir kıvamımız var. Hemen arkasından döndüm tezgahın üstüne. Burada mamdan faydalanacağım. Çırpma başlığını yerine yerleştiriyorum. İçerisine 3 yumurtanın sarısını ilave ediyorum. Orta ayarda çırpmaya başlıyoruz. Bu 3 boyutlu çırpma fonksiyonu sayesinde çok daha güzel ve homojen bir vaziyette çırpıyor. Şekeri ekleyin ve deviri arttırın. Şimdi bu işi elle yapamaz mıyız? Yaparız. Ama sorun bunu elle çırpmak çırpmamak değil. Sorun bu sıcak arkadaşı içine eklediğimizde yumurtanın pişmemiş olduğundan emin olmak. O sebepten mütevellit yapacağımız şey bunu yavaş yavaş eklemek. İçerideki hızdan dolayı da bu yumurtanın sarısını pişirmeyecek, güzel bir birlikteliğe doğru uçacaklar yani. Bosch Mam mutfak makinesinin ilk etap görevi sona erdi. Gördüğünüz gibi böyle macunumsu bir kıvamda şahane bir vaziyette hazırladı bu karışımı. Bunun üzerine un ve kakaoyu eleyerek ekliyorum. Bundan sonra kapatarak karıştırma var. Böyle dışarıdan içeriye doğru kapatarak karıştıracaksınız. Hafif kıvam sertleşecek. Bu arada tarifin ikinci etabını yapmaya başlayalım. Temiz bir hazneyi mamın içerisine yerleştiriyorum. Çırpma ucunu dikkatli bir vaziyette içerisine koyuyorum ve yumurtanın beyazını ilave edip bu arkadaşı yüksek devirde çırpmaya başlıyorum. Bosch Mam mutfak makinesinin en büyük özelliklerinden bir tanesi bu geniş açılı devir daim yaparak çırpma özelliği. Bunun ayrıca 1'den 7'ye kadar da kademesi var. Yumurtayı çırpmak için 7 en güçlü ve en ihtiyacımız olan kademe.
Çırptığım yumurta beyazının 3'te 1'ini önce içerisine koyuyorum ve biraz daha hızlı karıştırıyorum. Bu hafiften o gövdeli yapıyı sulandırıyor. İkinci koyacağım yumurta beyazı için daha kolay çalışma alanı sağlıyor bana. Sonra da 18-20 santim çapında kilitli kek kalıbına hem kenarına hem de tabanına bir yağlı kağıt sereceksiniz. Onun içerisine transfer edeceksiniz. Artık bu arkadaşı fırına atabilirim. 180 dereceye önceden ısıtılmış fırında. Yaklaşık yarım saat kadar pişecek. Peki orada olurken biz ne yapıyoruz? Boş mu duruyoruz? Hayır. Bunun üstünün güzel bir çikolata kaplaması var. Onu yapıyoruz. Onun için geçiyoruz ocağa. Küçük bir sos tenceresine önce kremayı koyuyorum. Şekeri ilave ediyorum ve iyice eritiyorum. Bu ikili istediğim sıcaklığa gelince ateşten alıyorum. İçerisine çikolatayı ekleyip iyice karıştırıyorum. Kıvama geldiğinde parlasın diye tereyağını ekliyorum. Karışımım hazır. Berşancığım, sana Sacher turta yaptım. Yer misin?
Bayılırım.
Hiç yedin mi daha önce?
Tabii ki Viyana'da doğdum.
Beğendin mi peki?
Oldukça güzeldi. Çikolata sosu çok başarılı.
Öyle mi? Buradaki çikolata sosu da iyi gibi gözüküyor sanki. Ne dersin? Ortasından bu akışkan böyle hafiften kayısı marmeladı. Bu işin olayı biliyorsun değil mi Berşan? Kayısı marmeladı esas. Araya koyarsanız kayısı marmeladı koyacaksınız. Tadı çok güzel bir hale getiriyor. Tarif benden, uygulaması sizden. Bir de şöyle yanında güzel bir kahveyle olayı noktalayacaksınız. Sacher turta yapması kolay. Uygulaması da öyle. Hepinize afiyet olsun.